iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de toplamda iki milyon dört yüz altmış bir bin yüz altmış altı mal varlığına karşı suç kaydedildi. Türkiye'de her yıl artan hırsızlık vakalarına karşı güvenlik kameraları hayati önem taşır. Güvenlik kameraları, caydırıcı etkisiyle suçları önler, suçluları tespit eder ve huzur sağlar. Picam Güvenlik Teknolojileri olarak, güvenliğiniz için en kaliteli güvenlik kameralarını sunuyoruz.
Peki ya, neden Picam?
Üstün kalite, en yeni ve gelişmiş teknolojileri kullanarak ürettiğimiz güvenlik kameralarımız, sizlerin güvenliğinden asla ödün vermemenizi sağlar. Bu yüksek kaliteli ürünler, en zorlu koşullarda bile üstün performans gösterir ve uzun ömürlüdür. Güvenlik ihtiyaçlarınızı en üst düzeyde karşılamak için titizlikle tasarlanmış ve test edilmiştir. Hızlı teslimat. Siparişleriniz kapınıza ışık hızında ulaşıyor. iki yıl garanti. Tüm ürünlerimiz, üretim ve malzeme hatalarına karşı iki yıl boyunca garanti kapsamındadır. Bu süre zarfında herhangi bir arıza durumunda, ürününüzü ücretsiz olarak onarıyor veya değiştiriyoruz. Profesyonel ekibimiz, müşterilerimize en iyi hizmeti sunmak için sürekli olarak sektördeki yenilikleri takip eder. Güvenilir ve müşteri odaklı hizmet anlayışımızla, her alışverişinizde memnuniyetinizi garantiliyoruz. Picam Güvenlik Teknolojileri, iki bin birden beri güvenlik kamera teknolojileri alanında faaliyet gösteren bir firmadır. yirmi yılı aşkın tecrübesiyle, toptan üretimden perakende ve e-ticarete kadar geniş bir yelpazede hizmet sunmaktadır. Sorularınız için her zaman buradayız. Hoşça kalın.